Ekim ayında yay burçlarını neler bekliyor? Hep birlikte bir bakış atalım. Özellikle hamilelik habercisi olabilecek bir ay ama hamilelik sürecinde strese özellikle dikkat etmelisiniz ya da başka bir sorununuz varsa karaciğer kaynaklı şekerdi falan bunlara bir baktırmakta fayda var ama bu anlamda evet güzel haberler alabilirsiniz. Çocuklarla ilgili bir gelişme olabilir. Okul bazında yeni başlayanlar ya da işte okula adaptasyon sürecinde hastalığıydı, rahatsızlığıydı bunlarla alakalı bir süreciniz olabilir. Spekülatif işlerle uğraşan yaylar için kayıplar söz konusu olabilir. Riske atmamak gerekiyor. Emin olduğunuz noktalarda, alanlarda dans etmenizde fayda var açıkçası. Bu 7 Ekim itibariyle net kendisini gösterecek. 21 Ekim'deki yeni ay ise tamamıyla arkadaş grupları, çevresi, değişen çevre ya da yeni eklenen çevre, yeni insanlarla tanışmak gibi bir durumu getirecek. Zaman zaman geleceğinizle ilgili endişe ve kaygı duyabilirsiniz hepimizde olduğu gibi ama bu yeni ayla birlikte bir tık yükselebilir. İşte ödemelerde oydu buydu yok çocuğun masrafıydı, ilişkisiydi oydu buydu falan neyse. Bunlarla alakalı olarak bir tık yükselebilirsiniz. Dengeyi bulmakta zorlanabilirsiniz. Ama üstesinden gelemeyeceğiniz bir mevzu yok. Genel anlamda sizin burcunuza olumlu etkilerle gelen bir yeni ay olacak. Ama dediğim gibi harcamalar, neyi nereye harcıyorsunuz? İşte borcunuz varsa büyütmemeye çalışın, bunu dengelemeye çalışın. Banka ile olan ilişkilerinizi tekrar bir gözden geçirin. Kredi alımlarını durdurmaya çalışın. Yani riskli hareketten kaçının. Burada mecburi istikamette harcamalar olabilir. Sağlık noktasında, işte çocuklarla ilgili yeni bir ilişkiye başlıyorsanız bununla ilgili kesenin ağzını açmak gerekebilir. Evliliğe gidiyorsanız kesenin ağzını açmak gerekebilir. Bununla ilgili yapılabilecek bir şey yok. Ama minimal vaziyette, çok ekstrem bir gündeminiz yoksa minimal vaziyette götürmenizde fayda var açıkçası. Bilinçaltınızın çok fazla zorlanacağı bir ay olacak. İçsel konuşmanın, vesvesenin, kuşkunun, güvensizliğin yüksek olacağı bir gün, uykusuzluk olabilir, karabasan olabilir, yorucu rüyalar görebilirsiniz. Husumetli olduğunuz kişilerle karşılaşma döngüsünü getirebilir. Özellikle buna dikkat edin. Yani gizli düşmanlar kendisini gösterebilir bu Ekim ayı içerisinde. Bu biraz sizi yorabilir. Aynı zamanda Ekim'in ilk haftası aslınız üstünüzde olan ilişki. Eğer iş yerinizde bir sorun varsa ve işinize gerçekten ihtiyacınız varsa devam etmek istiyorsanız biraz tonunuzu düşürmenizde fayda var. Çünkü dengesizlik getiren bir etki ve eski karmik etkileşimleri ya da işte geçmişten gelen konuları da gündeme getirecektir. Bu para kayıplarına da sebebiyet verebilir. İtibar düşüklüğüne de sebebiyet verebilir. Bir de buna dikkat etmenizde fayda var. Ama ne olursa olsun destek görebileceğiniz bir Ekim ayı ya da birçok şeyi netleştirebileceğiniz bir Ekim ayı şeklinde kendisini gösteriyor. Umuyorum ve diliyorum beklediğinizden çok daha iyisi güzeli olsun. Gelecek aya görüşmek üzere.